Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın ilk gün mutfağındayız. Evrim Hanım'ın mutfağında bütün malzemeleri hazır. Kafasında proje planları da hazır. Menümüz de dış sesin elinde ve bu hafta itibariyle artık sadece iki saatimiz var yemek için. Ve sadece beş çeşit yapıyoruz. Artık beş çeşit üstüne çıkmak yok. Beş çeşit ve iki saat. Evet dış ses, bu konu hakkında söylemek istediğim bir şey var mı? Duygularını almak istiyorum. Artık beş çeşit yapacağız ve iki saatte yarışıyoruz.
Eskiden ıvır zıvır işlerle uğraşılıyordu. Mesela şunu kızartıp allayıp pullayıp çeşit diye masaya getiriyorlardı. Bundan sonra az ve öz. Hem sohbetin azı ve özü hem yemeğin azı ve özü. Her şey olması gerektiği kadar olacak.
Yani bir buçuk saat havuç taratın başını bekleyeceğimize hemen bir kuru dolma doldurup pişirip masaya atalım dedik. Az olsun öz olsun program tadında olsun dedik. Ve Evrimcim hazırsan iki saatlik süreni başlatacağım.
Önce menüye bir bakalım. Terbiyeli sebze çorbası. Hmm, şık bir çorba. Davet sofralarında servis edilir.
Peki püre haline mi gelecek? Ta, sebzeleri dene dene ağzımıza gelici mi?
Tane tane.
Tane tane. Ha.
Tane.
İşte istediğimiz öbür türlü bebek maması yapıyorlar.
Evet.
Çar çar. O blender'ı herkes bir eline almış.
Yok, hayır.
Çar ona çar ona her şeye blender basıyor.
Peki patatesli börek ve burma tatlısında hazır yufka mı kullanacaksınız yoksa el açması mı yapacaksınız?
Ha, ortada hazır yufka göremiyorum börekte. Yani el açması.
Hayır, hazır yufka.
Ha nerede kız, ben göremedim.
Arkada.
Bak arkaya da sokmuş saklamış görünmüyor. Peki.
Ama burma tatlısını el açması yapmak zor.
Vallahi yapanlar oldu şimdi, haklarını yemem. Yapan yaptı yani.
Neyse hadi siz başlayın. üç, iki, bir, başla.
Başlat. Evet, neyden başlıyoruz?
Hemen e, havuçları ve patatesleri doğrayalım.
Evrim Hanım siz onları bana verin, bir de soyacak verin. Ben onları hallederim. İki dakikada paramparça ederim ben onları.
Yalnız şeklini iyi söyle, bazen çok küçük bazen çok büyük doğruyor.
Tamam, çok küçük, çok küçük doğransın.
Evrim Hanımcığım, yemek yapmaya ne zaman başladınız?
Yemek yapmaya evlendikten sonra başladım.
Bekarken mi? Tahmin ettim çünkü ben. Sende bir bekarken bir ev yemek yapmama havası var.
Aynen öyle.
Niye yapmıyordun?
Ya e, bana sıra gelmiyordu. Kalabalık bir aile çocuğuyum ben. Bana pek sıra gelmiyordu yemekte.
Kaç kişiliktiniz evde?
Yani evde azdık ama kardeşler olarak kalabalığız.
Ama kız kaç kız kardeşsiniz? Yani mutfağa girecek adam sayısı.
Evet, dört, dört kız, üç gelin.
Oo, sen araya kaynadın o zaman, tamam.
Aynen.
İşten geldim dedin, yorgunum dedim, çantayı aldın, odaya bir girdin.
Evet.
Peki hiç söylenmiyorlar mıydı? Hani hep bize iteliyorsun Evrim işleri, mutfağa.
Yok, yaptırmıyorlardı zaten.
Hmm, demek ki işini beğenmiyorlar. Evrim hele sen dur, hiç katışma. Bulaşığa falan giriyor muydun?
Hiçbir şeye.
Hiçbir şeye.
Evet.
E kız hadi gelinleri geçtim, bacılarında mı demiyordu?
Yok, hayır.
Aa, ben öyle iki gün yasam üçüncü gün enseme binerler.
Evrim Hanım eve para getirsin yeter.
Evrim maaşı ne yapıyordun? Evdekilere mi veriyordun?
Hayır, kendime.
Ana parayı da vermiyor kız. Ne maddi ne manevi iş kârı yok eve.
Yok, kendime harcıyordum.
Ne yapıyordun mesela?
Ee, altın yapıyordum.
Aa bak.
Altını severim.
Kız altın sevilmez mi?
O zaman sen evlenirken iyi bir altınınla evlendin değil mi?
Ee, evet, aynen.
Bak ama kaçamak cevaplar. Sadece e, evet.
<laughs> Evet, yani birikimim vardı evlendiğim zaman.
Hiç model, gram şey yok.
Öyle söyleyeyim.
Yani evdekilerden bir şey istemedin.
Yok, hayır.
Onlar da dediler ki iyi ki bulaşık yıkatmamışız bu kıza. Şimdi bir tabak yıkayacaktı, beş bilezik takacaktık. Bence bize bulaşmasın, kendi işini görsün ki para, para, kenara para koysun demişlerdir bence. Ki karlı iş olmuş. Tencere tava yıkatana kadar kıza bilezik yaptırmışlar, ne güzel.
Ee, evet.
Boyutları iyi mi?
Boyutları iyi.
Artık professional olduk tatlım.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun şimdi bak bir yandan anlat de ki.
Şimdi etimi...
Kocacığımın de yaptığı etleri de güzelce de mühürlüyorum de.
Evet, hayır, hayır, dokunmuyoruz.
Yasak mı?
Ee, hayır, yani onları fazla kurcalamamak lazım, suyunu verecek.
Ha bak söyle işte bunları seyirciye söyle ki benim gibi bilmeyenler ellemesinler ha. De ki eti ellemiyoruz.
Evet. Ee, büfteyi yağda kızartıyoruz. Çok fazla kaşıkla, kepçeyle kurcalamıyoruz. Ee, suyu içinde kalması için.
Bunları eşinden mi öğrendin?
Ondan sonra, e, tabii ki.
Domates soslu.
Diyenin çorbamız biraz sulu oldu. Biraz un ekleyerek kurtarabilir miyiz?
Şöyle yap. Ben ben kendimce şöyle yapıyorum. Şimdi o pişmiş aşağı onu direkt onun içine koyarsan biraz çiğ kalabilir.
Böyle parça parça olmaz mı o zaman?
Helle deriz biz ona. Şöyle biraz helle yaparsın onu. Sonra tekrar kaynatırsın onu. Kaynayanın içine az ağır az ağır koyarsın. Bir beş dakika daha tıngırdatın mı alır o demini kendiliğinden. Ben mesela yapıyorum. Mesela şehriye çorbası yaptım. Şehriyesini az koymuşum, suyu çok geldi. Çok az bir suyun içine yana şehriye atıyorum. Onlar şişiyor, tekrar içine katıp kaynatıyor.
Başka yerde kaynatacaksın. Diğer türlü olmaz tabii, değil mi?
Yani yani denemeye çalıştın ama yemedim bu numaraları. Şimdi ne yapıyorsun sen orada?
Şimdi yeşilliği suya koyuyorum.
Onlar salata malzemesi mi? Şimdi önden suya koyuyoruz.
Evet, onlar salata malzemesi.
Sirke mirke koyacağım mı içine?
Evet, yok hayır, sirke koymuyorum.
Normal suda bekletiyorsun.
Evet, suda bekleyecek.
E sen terbiyeyi koydun önümüze gittin.
Şimdi geliyorum terbiyeye.
Bu her terbiye çırpmamda aklıma kek geliyor. Yoğurtla un birleşince bir kek kokusu geliyor benim burnuma.
Kadir Bey, onu böyle çırpalım.
Evrim Hanım, bu et nasıl yapılıyor kısaca anlatır mısınız?
Eti önce mühürledim yağda. Daha sonrasında e, biraz su ekledim. Suyla birlikte kaynamaya, pişmeye bıraktım.
Sıcak su mu?
E, evet, tabii kaynamış su olacak. Soğuk su katılmayacak. Soğuk su katılırsa sertleşir etimiz.
Tuz attın mı peki içine?
Hayır. Tuz en son. Tuz da katmadım.
Bakın bu detay çok önemli. Bunun altını çizelim. Soğuk su katarsınız, soğuk su eti sertleştirir.
E normalde canlıyken
Yani şöyle, yemeğin hiçbirine soğuk su koyulmaz.
pişmiş haşa su katılmaz.
Evet.
Hele soğuk su hiç katılmaz.
Katılmaz.
Normalde patates salatası yaparken soğanı böyle içine çiğ çiğ koyuyoruz ya. Onu hafif karamelize edip hardallayın, inanılmaz güzel oluyor.
Patatesler. Patatesler.
Bak hepsi orada, hepsi orada.
Evrim Hanım, patatesleri şöyle bir sudan geçirip öyle verin bana. Çamurunu falan güzelce akıtın lütfen.
Ben size böyle veriyorum.
Bence patatesi soyduktan sonra yıkayın ya.
Zaten bunları yıkayacağım. Kabukları soyulsun yeter.
Evet sayın seyirciler, Kadir'in yeni ekipmanı vatana millete hayırlı olsun.
Kendimin e, soğan doğrama ekipmanı arkadaşlar. Bunu bu iş için kullandım. Çünkü havuza denize gittiğimiz yok zaten. Bari para verdiğim gözlük boşa gitmesin.
Şu anda terbiyeyi ekledim. Ee, sebzelerim pişti. Son olarak maydanozunu ekleyip çorbama bir iki kaynama getirip altını kapatacağım.
Yani çorbamızı artık komşulara utanmadan içirebiliriz, öyle mi?
Evet.
Terbiyesi olsun utanarak mı içiriyoruz?
Terbiyeli çorbalar çok fazla kaynatılmaz.
Niye?
Evet.
Sebebi ne?
Çok fazla kaynatılmaz. Özü gider, sebzeleri içinde mayışır, tadı kaçar.
Yani az kaynatacaksa tadında bırakacaksın işi.
İşte kıvam.
Yalnız kıvamı çok güzel olmuş. Soğanları piyazlık doğradım.
Bir tane daha doğrayalım çünkü onlar karamelize olunca azalacaklar.
Mübarek şey türlü yapıyoruz. Dünyanın soğanını doğradım.
Sevgili seyircilerim, eğer hazırsanız Kadir çok özel sofra bezi katlamasıyla karşınızda olacak. Buyur Kadir'ciğim, sahne senin.
Anında manyetik kinetik enerjiyle ucundan tuttuğunuz gibi bunu böyle balkondan aşağı silkeleyebiliyorsunuz. Silkelerken dikkat edin, küçük çatallar, çay kaşıkları hep alt komşunun balkonuna düşüyor. Ondan sonra zaten onu size geri vermiyor ve böylelikle takımlarınız birer birer kayboluyor.
Ayrıca sofra bezini tek hamleyle yeniden yere sermek de önemli Kadir'ciğim. Gösterelim seyircilerimize.
Ve bunu tek hamleyle bıraktığınız gibi hu hu, görmüş olduğunuz gibi sofra bezimizi seriyoruz. Bu sürekli sofra kurup kaldıranların işidir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şerbet kaynıyor bir yandan.
Şerbet kaynıyor.
Et bir yandan kaynıyor. Oh güzel karamelize karamelize.
Etimiz kaynıyor. E, soğanı alabilirim. Soğanı alıyoruz, ekliyoruz. Şekerimiz,
Soğan bence biraz kavrulacak, suyunu salacak. Ondan sonra mı şeker atacağız?
şekerini katıyoruz.
He, en başta katıyorsun.
Evet.
Keşke etin yanına.
Evrim Hanım börek hamurunu yoğururken Kadir de her zamanki gibi yeni saatini gösterme peşinde sevgili seyircilerim.
Aklıma bile gelmedi. Yemin ediyorum adamın içi şey. Benim hiç öyle takıntılarım yoktur. Bu arada bundan tam dört tane aldım. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı.
Kadir Bey biraz su verebilir.
Çok ucuzdu herhalde.
Vallahi ucuz da değil.
yüz liradır.
Ne yüzü? Dört tanesine bin altı yüz lira verdim. iki yüz elli lira da indirim yaptılar. Yani toplam tanesi iki yüz elliye falan geliyor galiba. Benim o kadar...
Toplam bin altı yüz liraysa tanesi dört yüz lira demek oluyor Kadir.
Ha tamam, dört yüz lira tanesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.